AK Parti olmasın da isterse Komünist Parti olsun. Nedim Şener, Posta. Fethullahçı terör örgütünün siyasi ayağıyla ilgili tartışmalar devam ederken ben FETÖ'nün parti teşkilatlarına nasıl sızdığını edinebildiğim birkaç örnek üzerinden yazmaya devam edeyim. Son yazımda M H P ülkü ocaklarına sızmış bir kadın FETÖ'cünün nasıl Asena taklidi yaptığını anlatmıştım. Amacım burada adı geçen partileri suçlamak değil, sadece FETÖ'nün parti ayrımı yapmadan amaçları doğrultusunda kullanabileceği her partiye sızmaya çalıştığını anlatmaya çalışıyorum. Yani FETÖ'cülerin ilkesiz, sahtekar, yalancı ve ikiyüzlü, pardon yüzsüz hallerini göstermeye çalışıyorum. Dediğim gibi FETÖ'cüler bunu yaparken de parti ayrımı yapmıyor. İşte size FETÖ'cülerin ByLock yazışmalarına yansıyan başka bir örnek. Tarih yirmi dokuz Aralık iki bin on beş. Gönderen Habib Olgun. Alan Mehmet Fidan. Şükür abi uğraşıyoruz. Vallahi abi olacak gibi değil dedim. Ben AK Partilileri görünce domuz görüyor gibi oluyorum. Başka parti olsun dediler. Ben de tamam dedim. AK Parti olmasın da isterse Komünist Parti olsun dedim. Abi her gün bir şerefsizlik oluyor affedersin. Ben yapamam dedim. Vallahi millet mi bir şey dediler. Abdurrahman Karslı'nın ben de siz bilirsiniz. C H P bana yakın dedim. Hiç oy vermedim ama neyse. Gerçi belediyede vermiştim. İnşallah bu hafta görüşeceğiz inşallah. Tarih on üç Ocak iki bin on altı. Gönderen Habib Olgun. Alan Mehmet Fidan. Bugün geldiler, cuma görüşelim dediler. Geçen Millet Partisi olur mu dediler. Siz bilirsiniz dedim. Bugün H D P dediler. Siz bilirsiniz dedim. Ama cuma C H P diyeceğim. Olur derler. Daha iyi olur gibi. Ya H D P'ye gider gelirim ama resmi boyutuyla zor olabilir. Ama C H P olsa H D P'de zaten tanıdık çok. Bir dile getirin C H P'yi, olursa güzel olur. C H P'yi söyledim ben arkadaşa. O da oraya bildirecekti. Hocam iyi akşamlar. Yarın için siz de bir şey söyleyin inşallah. Bir zamanlar AK Parti ile çok yakın işbirliği yapan FETÖ'cüler iki bin on dört yılından sonra tam bir savaş açmıştı. Yalnız AK Parti karşısındaki tüm siyasi partilere değil, dernek, vakıf, tarikat ve cemaatler gibi resmi, gayri resmi tüm örgütlenmelere sızarak topyekün bir mücadele başlattılar. Yalnız burada adı yazılan partiler değil, milletvekili listelerine de nasıl sızmaya çalıştıklarına dair örnekleri bir sonraki yazımda anlatacağım. FETÖ sonunda işi on beş Temmuz iki bin on altı tarihli darbe girişimiyle hükümeti yıkıp anayasayı askıya almak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kapatmaya kadar vardırdı. O tarihten sonra da amacından vazgeçmeyen FETÖ'cüler renklendirme stratejiyle tüm toplumsal örgütlere girmeyi hedeflediler. Örgüt belgelerine göre renklendirme adını verdiği bir yöntemle FETÖ'cüler İlim Yayma Cemiyeti, Milli Görüş, M H P, B B P, C H P, AK Parti ve Saadet Partisi yanında Nakşi, Kadiri, Halveti, Menzil, Nur Cemaatleri, Erenköy, Çarşamba, İslamoğlu gibi gruplara sızma kararı aldı. Başta yazdığımı tekrar edeyim, amacım partiler dahil tüm örgütlenmelerin dikkatini konuya çekmek. Çünkü hep söylüyorum, dikkat FETÖ çıkabilir.